Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Alves kabloyu yorumlayacağız. Lotların yüzde kaçı satıldı? Alves kablo tavan serisine devam ediyor. Muazzam bir şekilde de devam ediyor. Gerçekten hani biz alamadık. Zaten bugün de emir girmedim. Artık yani sinirlerim de bozulduğu için girmedim. Yoksa başka bir sebebi değil. Yani bu kadar uzun süre yani bakıyoruz etrafta aldık diyorlar. Alanlar var. Ekran resimlerini de görüyoruz. Ama biz bir şekilde alamadık bu hisseyi. Alan yatırımcılara bol kazançlar diyelim. Alan yatırımcılara inşallah güzel bir para kazanırlar onlar. Evet, Alves kabloya bakalım. 19.45'ten halka arz olmuştu. Dolaşımda 40 milyon lot vardı. Yatırımcılara 12 ve 11 lot dağıtmıştı. Şöyle bugüne kadar elinde 12 lot alan yatırımcılar 370 TL hesap başına para kazandılar. 11 lot olanlar ise 339 TL para kazandılar. Şöyle bir tavandaki lotlara bakacaksak ilk gün 35 milyon lot var. Şöyle bakalım. 35, 37, 42, 43, 43, 43. Zaten şuraya kadar 6. tavana kadar tavanda bekleyen, alım için bekleyen emirler azalmadığı gibi her gün arttı. 6. tavana kadar. Bir 7. tavanda çok büyük bir lot satıldı. Yine burada da 40 milyona çok yakında aslında. Ama karanlık odada bir satış oldu burada. 6.3 milyonluk burada satıldı zaten. %15, %16'sı satıldı toplam dolaşımdaki lotların şurada. 38-39 milyon lot vardı. 6,5 milyon lot karanlık odada satıldı burada. Yine 8. tavanda yine alım fırsatı vermedi şurada. Tavanda 36 milyon lot vardı. 9. tavanda 22 milyon lot vardı. 4.2 milyon lot satıldı ama yine alım fırsatı vermedi burada. Bugün tavanda 7 milyon lot vardı. 11 milyon 900 bin, 12 milyona yakın lot vardı. Burada ilk defa yatırımcılar, herkes alım fırsatı aldı burada. Aldılar diye tahmin ediyorum. Ben emir vermedim. Hatta göstermelik için bir şöyle 300-500 lot bir koyayım dedim göstermelik için. Gelecek mi diye. Benimki gelmedi. Büyük ihtimal sonra geç verdiğim için gelmedi. Deneme amaçlı ben de emir koymuştum. Hani gelecek en azından hani lotlar geliyor mu onları takip etmek için, Alves'i takip etmek için ama onlar gelmedi. Sağlık olsun, biz alamadık. Ama halka arzdan aldığım hesaplardaki lotları Alves'deki hiç satmayacağım. Onları bekleteceğim. Yani tavana gitse, tabana da gitse, taban taban serisi de yapsa Alves kablo lotlarımı hiçbir zaman satmayacağım. Onları hep bekleteceğim. Zaten biz halka arz izahnamesini ilk hazırlarken geleceğin şirketi, 6x yapacak şirket, bu tarz videolar hazırlamıştık ve kağıtta arkadaşlar muazzam bir performans gösterdi. Gerçekten 10. tavanını yaptı. Yani Pasifik Teknoloji bile onu işte burada buralarda falan alım fırsatı vermişti ama Alves kablo yani 10. tavanda alım fırsatı verdi. 19.45'ten halka arz oldu. Hisse 50.25 kuruş oldu.
Yani %158'lik bir performans var. Gerçekten muazzam bir performans. Şirketi de tebrik etmek lazım. Yatırımcılarını da tebrik etmek lazım. Bakalım bugün nasıl oldu? Alves Kablo'da bugün şöyle alanlar öncelikle değişimdeki lotları söyleyelim. 11.9 milyon lot söyledik zaten bunu. Toplam 24 milyon bu zamana kadar 24 milyon 743 bin lot. Yani 10. tavan oldu. Hala daha lotların tamamını yani anca yarısı %62'si el değiştirdi. İlginç de bir istatistik var burada. 40 milyon lotun 24 milyon 743 bini 10. tavanda ancak el değiştirebildi. Bugün kim almış? Alanlar Info 1 milyon 450 bin lot, Filip 714 bin lot, Osmanlı 587 bin lot, Vakıf 500 bin, Meksa 357 bin, Yapı Kredi 338 bin. Şöyle gidiyor görüyorsunuz arkadaşlar. Satanlar ise A1 Kapital satmış 848 bin lot, ALB Yatırım 711 bin lot, Ziraat 700 bin, Piramit 430 bin, Gedik 337 bin lot. Yani bir de isterseniz burada şeye bir bakalım. Fonların elinde var mı Alves? Yani fonlar ne kadar almış Alves hissesini, ona da bir bakalım. Çok yüklü bir miktarda alan var mı? Yine A1 Kapital çıkıyor. 350 bin lot almış. Evet. Abi sen şaka mısın? Her yerde karşımıza çıkıyorsun. 350 bin lot. A1 Kapital 350 bin lot almış ama diğerlerinin hepsi eşit almış. 3000 lot, 1000 lot. Daha fazla alan var mı? Yani burada A1 Kapital ne hikmetse 350 bin lotu blok halinde en yüksekte o almış. Yani burada yatırım fonlarında çok fazla bir lot yok. O yüzden yatırım fonları önümüzdeki dönemde bu hisseye yatırım yapabilirler. İlgilerini de çekebilir gibi görünüyor. A1 Kapital'in de elindeki 350 bin lot çok da önemli bir lot miktarı değil. Onu da söyleyelim. Yani tahta veya tahtaya hakim olabilecek bir lot miktarı görünmüyor elinde A1 Kapital tarafından. Evet, beklentiler yüksekti. Bakalım belki birazcık aşağıya doğru gelirse alırsam da söyleyeceğim arkadaşlar. Yine videosunu çekmeye devam edeceğim. Alves kabloyu almadım, ekleme yapmadım diye videosunu da çekmeyecek değilim. Beğendiğim, hatta halka arz izahnamesinde çok çok beğendiğim şirketlerden bir tanesiydi. Ama olmadı. Kısmet değilmiş bana. Alanlara da bol kazançlar dilerim. Herkese iyi akşamlar.